Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte bu fiyongu yapacağız bugün. Evet, bu fiyongu ben yaparken koton bir ip kullandım. Orta kalınlıkta. Örerken kullandığım tığ üç milim beş numara. Bunu istediğiniz yerde süsleme olarak kullanabilirsiniz. Bebeklerinizde papyon gibi kullanabilirsiniz. Şimdi bu fiyongu yaparken ben fikriniz olsun diye ölçeyim istedim. sekiz santim olmuş. on yedi zincir çekerek yapacağım ben bu fiyongu. Bu şekilde çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on yedi zincir çektim arkadaşlar. Şimdi bir zincir atlayacağım ve buna değil buna batıyorum ve sıra sonuna kadar sık iğne yapacağım. Tek telini alıyorum ve tek seferde çıkartıyorum. Üstteki tek teli alıp tek seferde çıkartıyorum. Bunu sıra sonuna kadar yapacağım. on altı tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Şimdi tek zincir çekip geri dönüyorum. Bu sırada yine sık iğne yapacağız ama arka lobdan yapacağız. Örgümüzün önde ve arkada iki kenarı var. Biz arka lobu kullanıyoruz. Buloda diyoruz bu loba. Tek zincir çektik. Hemen dibinden batıyoruz ve yine sık iğne yapıyoruz. Tığımızın üzerine ilmek almıyoruz. Arka lobdan sık iğne yapıyoruz.
Bu şekilde sık iğne yapmaya devam edeceğiz. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Yine tek zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Örgümüzün bir tarafında çizgi oluştu. Yine ilk sık iğnenin arka lobundan yine örmeye devam ediyoruz. Bu sefer de çizgi bu tarafta oluştu arkadaşlar. Bu fiyonkları örerken sert e, yapıda iplikleri tercih etmenizi tavsiye ederim. Böylece bu şekilde örgünüz sert durur. Bu iplikleri biraz örmesi zor oluyor, tellere ayrıldığı için, ama bu tarz yerlerde de kullanımı uygun oluyor. Yine tek zincir çekiyoruz. Örgümüzü ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi örgümüzde çizgiler oluşmaya başladı. Yine ilk ilmekten sık iğne yapıyoruz. Hep arka lobdan bulodan örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunu dokuz sıra boyunca yapalım.
dokuz sıra boyunca ördüm ve ipimi tek zincir çekerek çıkarttım. Şimdi bu şekilde örgümüzün önü arkası oluştu. Öncelikle bu yaptığımız iplikleri saklayalım. Örgümüzün bu arkasından bu şekilde fark edilmeyecek şekilde saklayalım ve kesebiliriz. Yine aynısını bu iç için de yapalım. Buralardan kaydıralım. Şu şekilde kaydırdığımız zaman örgünün yönünde çok anlaşılmayacaktır. Şimdi yine ipimizden uzunca bir parça alalım. Örgümüzün tam ortasından şu şekilde giriyoruz bu deliklerden. Tam deliklerden iğnemizi geçirip çıkartıyoruz. Şimdi bu şekilde çıkarttığımızda burayı büzdürmüş olacağız. İsterseniz tek bir düğüm at, atarak iyice sıkıştırabiliriz burayı. Şimdi ön taraftan görüntüsü bu şekilde oldu. Bir tane ipimizi elimizin altına saklayalım. Diğer ipimizi de bu şekilde dolayalım.
Yine diğer ipimizi doladığımızın ters yönünde dolayalım. Bir tık kadar doladığımızı düşündüğümüzde yine arkada çevirip buluşturalım. İki kere düğüm attım. İyice sıkıştırmış oldum. Tığımı alıyorum. En altına sokuyorum ve bu ipin bir tanesini en alttan çıkartıyorum. Böylece bu doladığım halkayı da tamamen düğüm atıp sıkıştırmış olacağım. Bu şekilde fiyongumuz oluştu. İsterseniz bu ipi dikmek için kullanırsınız. İsterseniz de bu şekilde altından geçirip saklayabilirsiniz. Bu şekilde kesebiliriz. Bunu istediğiniz yerde süsleme için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.